Cümleten selamünaleyküm. DEVLET-İ ALİYYE OCAKLARI olarak bizler bugün Tophane'de bir Kudüs Çocuk Atölyesi'ni ziyaret ettik. Çünkü DEVLET-İ ALİYYE OCAKLARI olarak biz Kudüs'e çok önem veriyoruz ve Kudüs'ün tekrardan özgürlüğüne kavuşması için yoğun bir çalışma gerçekleştiriyoruz. Ama biz burada şunu gördük ki nasıl ağaç yaş iken eğilirse Kudüs bilinci de demek ki çocuklarımıza da aşılamamız gereken bir bilinç. İşte burası çocukların geldiği ve Kudüs bilincinin aşılandığı bir mekan. Bu mekanı oluşturan, çocuklarımıza tahsis eden abilerimizden bir tanesi Reşat Ağır abimizle beraberiz. Ben hızlı bir şekilde Kudüs Çocuk Atölyesi neden kuruldu ve burada kaç yaşındaki çocuklar işte eğitim alıyorlar ve burada bir Mescid-i Aksa maketi görüyoruz. Arkada Hanzala maketleri görüyoruz. Çok güzel burada çalışmalar var. Bu çalışmalar hepsi çocuklar tarafından yapıldı ve neyi amaçlanıyor onları anlatmasını rica ediyorum.
Öncelikle hoş geldiniz. Teşekkür ediyorum bu hassasiyetinizden dolayı. Kudüs Çocuk Atölyesi Eyüp Güzel ile kendi şahsımla kurduğumuz yokluklar içinde olan bir atölyedir. Burada mahallemizin, semtimizin çocukları gelip marangoz atölyelerine çok çöpe giden tahtaları alıp bir şekilde tamamen Kudüs temalı olmak üzere hobi, eğlenerek öğretiyoruz. Yani Kudüs'ü eğlenerek öğretiyoruz. Biz burada yaptığımız maketlerle çocuklar hem eğleniyor hem öğreniyor hem de Kudüs bilinci aşılanıyor. Biliyoruz ki Kudüs ümmetin kanayan bir yarası. Öncelikle herkese Kudüs'e gitmeyi tavsiye ediyorum. Oraya gidin, bir biley taşıdır Kudüs. Müslümanların bir biley taşıdır. Burada gördüğünüz bütün materyaller tamamen ve tamamen çocukların yaptığı ve el işçiliğiyle yaptığı ve geri dönüşümlü olan malzemeler. Yani bir işe yaramayan şu Hanzala maketinin boyaması. Biz daha çok işte çocuklara 8 ile 15 yaş arası çocuklara bu Kudüs bilincini aşılamak istiyoruz. Tekrar teşekkür ediyoruz.
Allah Teala razı olsun bu güzel faaliyetlerinizden ötürü. İnşallah bizler de DEVLET-İ ALİYYE OCAKLARI olarak burada gördüğümüz bu pilot çalışmayı Türkiye'nin her tarafına gönderebilirsek, her tarafındaki çocuklarımıza böyle atölyeler kurabilirsek, işte o zaman Kudüs'ün fethini de zemin hazırlamış oluruz Allah'ın izniyle. Rabbim Kudüs'ün fethedildiği günleri de görebilmeyi cümlemize nasip eylesin.